Günaydın arkadaşlar. Bitcoin'deki düşüşün derinleşeceğini söylemiştim. 43.850, şurada bir MA20 ya da 50, bu hangisi bilemiyorum şu an. Onlardan birinin desteği var. Bunun altındayız. 43.354 rakamındayız. Şimdi ben bunun geri dönüp dönmeyeceğini nasıl anlıyorum onu söyleyeyim size öncelikle. Yani direkt bir düşen trend çizgisi çiziyorum. Ve düşen trend çizgim kırılmadığı sürece de bunun döndüğünü düşünmüyorum arkadaşlar. Size de bunu tavsiye ederim. Yalnız şöyle bir şey söyleyebilirim. Burada hem pozitif uyumsuzluklar var. Yine MACD'de şöyle gördüğünüz gibi bir yükseliş emaresi var. Ama bu 15 dakikalıkta kısa dönem için geçerli. Tabi bunun nereye varacağını henüz bilemiyorum. Dediğim gibi benim ilk önceliğim trendin kırılması. Trend kırıldıktan sonra bakarız. Diğer piyasayla ilgili diğer bölümlere bakacak olursak şuraya bakalım totalimize. Şunu günlüğe alalım. Evet, gördüğünüz gibi beklediğim alana henüz gelmedi. Beklediğim alana bir alarm kurdum. 1.87. Yani buraya kadar düşme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Belki biraz daha da düşebilir. Ya burada da bir kısım satış yapacağım. Onu da söyleyeyim. Şu alana gelinceye kadar elimde kripto kalmamış olacak. Bu alandan tekrar bir alım yapmayı planlıyorum açıkçası. Ama tabii burada bir düşen trend desteği var. Tabii bunun ne olacağını bilemiyoruz. Buradan yukarıda sekebilir. Buna bakmak lazım. Yalnız yine MACD'de gördüğünüz gibi günlükte totalde düşüşün devam edeceğini bize belirtiyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok ama biz yine piyasaların diğer şeylerine de bakalım. Dolar endeksine bakalım mesela. Bunu değiştirelim abi. Bir saniye. Şu herhalde, evet, doğrusu bu. Dolar endeksimizde de bir yükseliş söz konusu. Tabii kırdı, yukarıda kapattı. Bunun biraz daha yükselmesini bekleyebiliriz. Bunun yükselişi demek zaten yine ne demek biliyorsunuz artık. Bitcoin'de düşüş demek ya da kripto paralarda düşüş demek. Euro dolara bakalım.
Euro dolardaki durumumuz bu. <coughs> Ben büyük ihtimalle buralardan biraz daha bir düşüş olursa, olmazsa bilmiyorum, biraz daha bekleyebilirim belki. Biraz daha bir düşüş olursa bir kısım dolardan euroya geçip bir arbitraj yapmayı denemek istiyorum. Açıkçası bunu da söyleyeyim tekrar. Başka ne var? Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki durumda yani bunlar bize aslında piyasanın durumuyla ilgili genel bir bilgi veriyor. Şimdi bazı altcoin'lere bakacağım. Baktığım altcoin'ler şeyde hani düşeni kırmaya yakın olan altcoin'lerdi. Ama bunlar artık o düşeni kırabilmek için en az bir ay daha uğraşmak zorunda kalacaklar bu düşüşten sonra. Belki daha fazla bir süre. Şöyle haftalıkta bakacak olursak. Dolayısıyla bu hani bir altcoin rallisi gelecek söylentilerini en az bir ay daha böyle kenara atacak cinsten olacaktır. Onu da söyleyeyim. Öyle rally malli falan beklemiyorum ben açıkçası şu an için. Çünkü yani tam düşeni kırmasını beklediğimiz altcoin'ler, nitelikli altcoin'ler diyeyim, sıkıntıya girdiler. Birkaç tanesi, mesela hangisiydi? Dün bakmıştık birkaç tanesine de. Mesela Clay miydi? Yok. Neyse şimdi hatırlayamıyorum da. Evet mesela NKN. Yani bunun düşeni kırmasını bekliyorduk. Gelen düşüşle birlikte bir hafta daha böyle geriye gittik. Şurada en az 3 hafta daha var. 3 haftalık mum daha var. Yani bu da nereden baksanız bir ay daha demek. Ya biraz sabırlı olacağız. Tabii bazen şey de olabilir. Hani böyle tek bir mumda kocaman bir, yani burayı küt diye aşabilir. Yani ama tabii bu işlemin geciktiğini, işlerin gecikeceğine işaret. Yani varsa öyle bir altcoin rallisi falan olacaksa onun da gecikeceğine işaret açıkçası. Neyse şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Saygı ve sevgiler.